Tabii ki son günlerde yaşanan olaylardan dolayı hepimiz e, millet olarak üzgünüz. İnşallah bu tür olaylar tekrar yaşanmaz diyelim. E, WhatsApp'tan da bilgiler istendi. E, ancak WhatsApp öyle bir sistem kurdu ki e, uçtan uca şifrelemeli diye geçiyor bu. Yani sadece o iki kişinin ulaşabileceği şekilde bir sistem kurdu. E, sadece e, log kayıtları dediğimiz, yani saat kaçta görüşüldü, e, hangi I P'lerden görüşüldü gibi bilgiler ulaşılabilir. Ancak konuşma, konuşma metinleri eğer silindiyse bunlara ulaşmak mümkün olmayacaktır. Burada dediğim gibi hangi I P üzerinden hangi şehir ya da ülke olduğuna ulaşılabilir. Hangi cihazdan kullanıldığına ulaşılabilir. E, saat bilgilerine ulaşılabilir. Bunları biz log kayıtları diyoruz. Normal bir şartlar altında da siz herhangi bir sisteme girdiğiniz zaman hangi I P'den girildiği, saat kaçta girildiği, bunların hepsi kayıt altına alınır ve ileride gerektiği zaman da e, raporlanabilir ya da istendiği anda raporlanabilir. Erişemiyor. Eğer silindiyse e, WhatsApp sunucularında da yer almıyor. Şöyle izah edebiliriz. E, WhatsApp üzerinden biz biriyle yazıştığımız zaman anlık olarak o mesajlar gidiyor ve bizim kendi cihazımızda kalıyor. Yani WhatsApp serverlarında da e, bu bilgiler kalmıyor. Eğer o cihazdan silindiyse de ulaşmak mümkün olmuyor. Ancak e, hukuki meselelerde e, cihaz üzerinden bu veriler elde edilebilir eğer silinmediyse tabii ki. Eğer biz anonim ve halka açık e, bir takım sistemleri kullanıyorsak e, bu bilgilerin de ulaşılabilir olduğunu, yani bizim cihazımız üzerinden de olsa ulaşılabilir olduğunu, WhatsApp dışındaki uygulamalarda ise e, eğer web tabanlı Messenger dediğimiz mesajlaşma sistemleri kullanılıyorsa da serverlar üzerinde kaydedildiğini unutmamak gerekiyor. E, tabii ki burada eğer herhangi bir ortada suç varsa da bunlar rahatlıkla ortaya çıkarılabiliyor. Bizim bir de son günlerde şu konuda da uyarma ihtiyacı hissediyoruz. Ee, bir konu gündeme gelmiş durumda. Mesela bir e, kurumdan ya da bir kırtasiyeden çıktı alacaksınız. WhatsApp e, kare kodunu okutuyorsunuz. Eğer çıkış yap demezseniz haliyle e, orada WhatsApp hesabınız da açılmış oluyor. Ve e, daha sonra da bu başka amaçlarla kullanılabiliyor. Sadece e, çıktı almak gibi düşünmeyelim. Siz bir yere gittiniz, orada e, bilgisayar üzerinden WhatsApp mesajlarınıza ulaşmak istediniz. Bu kare kodu okuttunuz. Daha sonra eğer o cihazdan çıkış yapmadıysanız siz gittikten sonra da sizin adınıza mesaj yazılabilir, mesajlar okunabilir. E, burada bir e, güvenlik zafiyeti ortaya çıkabilir. WhatsApp'ta eğer e, yedeklenmediyse e, daha sonra ulaşmak mümkün değil. Yedekleme de e, nerede yapılabiliyor? İstersek biz bulut alanında Google Drive alanı üzerinde ya da kendi cihazımızda bunun yedeklerini alabiliyoruz. Bununla ilgili özel yazılımlar da var. Özellikle şirketlerin kullandığı, ticari amaçla da kullanılmasından dolayı birden fazla WhatsApp hesabı dahi olsa bunları tek bir yerde toplayabilecek programlar da yazılmış durumda. Yani eğer siz bir şirket hesabıyla görüşme yapıyorsanız burada da şirket dışı görüşmeler yapmamaya, özel görüşmelerinizi yapmamaya dikkat etmeniz gerekiyor.